Bugün işe gitmemişsiniz Onur Bey.
Hı hı. Gitmedim. Bugünü kendime ayırdım.
Yüzünüzdeki gülümsemeye bakılırsa yalnız değilmişsiniz galiba.
Değildim.
Onur. Kim bu kız? Tanıyor muyuz?
Belki gizli kalsın istiyordur.
Yani bana kalsa ismini bağıra çağıra haykırmak isterim ama o da gizli kalsın istiyor, evet.
Belki güvenmiyordur size.
Aksine dünyada en güvendiği insan benim.
Tabii ki bu dünyada güvendiği tek insan <laughs> sensin. Yani peşinden koşan kızları şöyle bir dizsek Boğaz Köprüsü'nü geçer. <laughs> Allah aşkına söyle kim?
Bir ara bu Azime'nin yanındaki Zeynep'e meyletmiştin ama demek bir yeni biri. Hmm, merak ettim bu gizemli kadını.
Bence zamana bırakalım ha. Sonra öğrenirsiniz.
Umarım bu defa yanılmazsın.
Nefise. E hayırlı olsun, sana elti geliyor demek ki.
İyi misin hayatım?
Ne oldu elti deyince bir gerildin. Pabucun dama atılacak diye mi korktun?
Nefise bu evin hanımıdır. Her daim başımın tacıdır. Gerilmesine gerek yok.
Onu biliyoruz canım.
Mert istediği için bu masada oturuyorsun, sınırı aşma.
O zaman yemekleriniz de bittiyse ben diyorum ki gidip film izleyelim. Çünkü ben çok güzel bir çizgi film aldım.
Yalnız Mert'in hemen uyuması gerekiyor. Yarın sabah okula başlayacak da.
Ne var canım, iki saat sonra uyusun.
Sen kendi çocuğunla ilgilen Tuğba. Teşekkür ederim.
Ben film izlemek istiyorum.
Bak çocuk film izlemek istiyor, uyumak istemiyor.
Bırak çocuğun elini. Annesi ne derse onu yapacak. Mert, uyku önemli. Filmi yarın izlersin. Doğru odana.
Afiyet olsun.
İyi geceler.
Siz gelmeden önce bu villaya barış hakimdi. Ama ne oldu?
Dünyayı ele geçirmeye çalışan uzaylılar gibi burayı istila ettiniz.
Ne istilası halacığım, ne diyorsun?
Allah. Önceden başımı yastığa koyduğumda uyuyan güzel gibi, prensesler gibi mışıl mışıl uyurdum. Ama şimdi başım yastık görmüyor. Niye? Çünkü sinirlerim hopluyor.
Ha- hala biz ne yaptık ki ya? Bu senin her zamanki halin.
Ee, halacığım sen istersen öyle şey bir kükreme de çocuk korktu çünkü.
Merak etme. Ben şiddete karşıyım. Ciddiyetim karakterimden geliyor. Size durumun önemini kavratmak için bu kadar ciddiyim.
Ne oldu, anlatacak mısın doğru dürüst?
Daha ne olsun? Her biriniz ayrı telden çalın. Emre yüzünden işimden gücümden oluyordum. Bana reva mı bu be? Ha? Ben size evimi açtım. Eviniz başınıza yıkılmıştı. Aç bırakmadım, açık bırakmadım.
Halacığım sağ ol. Gerçekten eksik olma. Hepsinin farkındayız yaptıklarının da niye böyle söylediğini anlamadım. Neden işten oluyorsun anlamadım.
Muzaffer Bey Emre'ye tokat atmış abla.
Ne? Tokat mı atmış?